Bir insan günde ortalama yüz elli kez Instagram'ını açıyor. Teknoloji şirketleri bizim bir alışkanlığı neden ve nasıl geliştirdiğimizi anlamak için tonlarca para ödüyor. Bu nedenle ürünlerini sen günde yüz elli kez Instagram'ını aç diye kurguluyor. Sabah uyandığında ilk olarak telefonuna bakıyorsan kendine zorluklar çıkartıyorsun demektir. Bu bir bağışıklıktır. Bunu terk etmelisin. Bunu size daha iyi anlatabilmek için biraz beyin dalgalarından bahsedeceğim. Öncelikle dört ana beyin dalgası vardır ve bunu herkesin bilmesi gerektiğini düşünüyorum. İlk beyin dalgası beta'dır, uyanık olma durumudur. Şu anda sizin de içinde bulunduğunuz durum budur. Bir de delta durumu vardır, derin uykuda olduğunuz durumdur. İşte bu iki dalga arasında öğrenmeye çok müsait olduğumuz teta ve alfa beyin dalgaları vardır. Teta durumu uykuya dalmadan hemen önceki durumdur. Biz buna yaratıcılık diyoruz. En yaratıcı olduğunuz zaman bu zamandır. Yaratıcılık uyumadan hemen önceki bu durumda gelir. Hatırlarsanız uyku başlamıştır, zihniniz derinleşir, düşüncelere dalarsınız. Aynı durum başka nerede gerçekleşir bunu biliyor musunuz? Duş alırken. Hiç fark ettiniz mi? En iyi fikirler duşta aklınıza gelir. Zihniniz düşüncelere dalar gider. Uzmanlık alanım görünmeyeni görünür yapmaktır. Seminerlerimde de hep söylediğim gibi sihrin arkasında bir hile vardır. İşte ben size bu hileyi göstermek istiyorum. Teta'nın üzerinde alfa dediğimiz süper öğrenme durumu diye adlandırdığımız bir durum vardır. Alfa bir çeşit hızlandırılmış öğrenme durumudur. Bu meditasyon yaptığınızda içinde bulunduğunuz o durumdur. Rahat farkındalık halidir. Herhangi bir sıra dışı bir olay yaşadığınızda size hemen alfa çocuk ya da alfa insan derler. İşte bunu söylemelerinin sebebi bu süper öğrenme durumudur. Dahiler geride ipuçları bırakır. Alfa durumunda insanlar eleştirisel zihni dışarıda bırakıp bilinçaltının bilgileriyle içselleşirler. Bizi alfa durumuna sokan bir başka şey ise televizyondur. Maç seyreden ya da sevdiği bir diziyi izleyen birisiyle konuşmayı denediğinizde ne olur? Kelimenin tam anlamıyla transa geçmiş gibi olurlar ve sizi kesinlikle duymazlar. Duysalar da anlamazlar ve anlamsız cevaplar verebilirler. Televizyonun beyninizi programlaması nedeniyle bu olur. Programlama kelimesi burada enteresan bir kelime olabilir ama bizi trans haline soktuğu kesin.
Alfa beyin dalgası durumunda bilgiler zihninize kolay bir şekilde yerleşebilir. İşte yaptığımız tam olarak budur. Sihir yapmıyoruz. Sizi alfa durumuna getirerek kolayca bir yeteneğe sahip olmanızı sağlıyoruz. Bu dil öğrenmek olabilir ya da bir müzik enstrümanı. Biz aslında zihninizi dizayn ediyoruz ve siz bunun farkında bile olmuyorsunuz. Tüm bu tekniğin okullarda ders olarak öğretilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü okul neyi öğrenebileceğimizi öğrenmek için harika bir yer. Matematik, tarih, fizik, yabancı dil ya da coğrafya gibi birçok ders görüyoruz. Peki tüm bu dersleri nasıl kolay öğrenebileceğimize dair bir tane dersimiz var mı? Ya da herhangi bir bilim dalı içerisinde bu konular hiç işleniyor mu? Hayır, ne yazık ki okullarda nasıl kritik düşünebileceğimiz, kararlarımızı nasıl doğru verebileceğimiz, sorunlarımızı nasıl çözebileceğimiz, nasıl konsantre olabileceğimiz ve nasıl daha hızlı okuyabileceğimiz öğretilmez. Nasıl daha fazla hatırlayabileceğimiz de öğretilmez. Okulda temelde üç şey öğretilir: okuma, yazma ve matematik. Peki ya hatırlamak? Peki ya bir şeyleri anımsamak? Peki okuduklarımızı anlamak? Hiçbiri öğretilmez. Sokrates'in bu konuda ünlü bir sözü var. O der ki, hatırlama olmadan öğrenme olmaz ve hatırlamak aslında hepsinin temelini oluşturur. Şimdi konuyu biraz toparlamak gerekirse, alfa durumunun uyumadan hemen önce ve uyandıktan hemen sonraki beyin dalgası olma durumunu anladık. Her ikisi de uykuyla çok yakın olduğumuz zaman dilimi. Şimdi şunu düşünelim. Sabah uyandığınızda ilk iş olarak telefonunuzu elinize alıp sosyal medyada gezinirseniz ne olur? Aslında iki şey olur. Sabah uyandığında bir alfa teta durumunda olursun. Yani uyarılmaya en açık olduğun durumdur. Bu durumda ilk iş telefonunu eline alırsan o zaman zihninin üretkenlik ve performans seviyesini düşürmüş olursun. Bu da dikkat dağınıklığı olarak kendini gösterir. Sosyal medyadaki her paylaşım, her beğeni ve yorum dikkatinizin farklı yerlere odaklanmasına sebep olur. Yani biriyle konuşurken odaklanma problemi yaşayabilirsiniz. Çünkü zihninizi başka türlü geliştirdiniz. Bu nedenle farkındalık çok önemlidir. Zihnin ve odağın başka yere kaydığında onu görselleştirme ve nefes egzersizleriyle geri getirebiliyorum. O mucizevi kası kendimde inşa ettim. Çünkü burada benim işim isimleri almak ve onları bir fiile dönüştürmektir. İnsanlar bir sonraki günü planlamak istediklerinde umarım yarın uyandığımda enerjim olur, motivasyonum olur ya da yazmak ve üretmek için yaratıcılığım olur diye hayal kuruyorlar. İyi de bunlar sahip olabileceğiniz şeyler değil. Bunlar yaptığınız şeylerdir. Sevgiye sahip olamazsınız. Bir şeyler yapmayı seversiniz. Enerjiye sahip olamazsınız. Enerji veren şeyler yaparsınız. Aynı şey öğrenmek için de geçerlidir.
Konsantrasyonunuz yoktur. Odaklanma için bir süreciniz vardır. Hafızanız kötüdür. Onu geliştirmek ve daha iyi hatırlamak için belirli adımlar vardır. Yaratıcılık senin sahip olduğun bir şey değildir. Yaratıcılık için de bir süreç vardır. Öz farkındalığınızın nasıl çalıştığını öğrenmelisiniz. Bence biri kendisine olan saygısını geliştirmek isterse zihnini inceleyebilir. Böylece büyük bir saygı ve güven kazanabilir. Çünkü zihin evrendeki en olağanüstü cihaz, deyim yerindeyse süper bir bilgisayardır. Peki zihin dediğimiz bu süper güçlü bilgisayar hayatımızda neleri kontrol eder? Her şeyi kontrol eden zihindir. Kariyerimizi, gelirimizi, ilişkilerimizi ya da sağlığımızı. Bilginin güç olduğuna dair bir inanış vardır ama bilmek farklı, uygulamak farklıdır. Herkes ne yapılacağını bilir ama bildiklerini uygulayan kaç insan vardır? Oysa bilgi güç değildir, güç olma potansiyeline sahiptir. Sadece uygulanıp kullanıldığında güç olur. Kitapçılardan aldığınız ve evinizin raflarını süslediğiniz kitaplarınız eğer okumazsanız sadece evinizin duvarlarına destek olur, size değil. Diğer taraftan öğrenme maksatlı sesli kitaplar, konferanslar ve çeşitli programlara katılan insanlar var. Öğrendiklerini kullanamıyorlar çünkü belli bir süre sonra unutuyorlar. Öğrenmenin de unutmanın da bir eğrisi vardır. Unutma eğrisi der ki yeni bir şey öğrendiğinde ilk kırk sekiz saat içerisinde yüzde seksenini unutacaksın. Aman tanrım, ne kadar da büyük bir oran değil mi? Bir konferansa gittiniz, bir şeyler dinlediniz ya da YouTube'da bir video izlediniz ama iki gün olmadan tüm bildiklerinizin yüzde sekseni uçup gitti. İşte yine aynı noktaya geldik. Ne demiştik okul kısmında? Bize hep bir şeyleri öğrenmemiz gerektiği öğretilir. Ama bu şeyleri nasıl öğreneceğimiz ve aklımızda nasıl daha fazla tutacağımız öğretilmedi. Bu nedenle hafıza çok önemlidir. Bu sebeple sabah uyanır uyanmaz ilk iş telefonuna dokunma. Çünkü telefonlar dikkatini dağıtmaya programlıdır. Sabahları ilk iş uyanır uyanmaz telefonunuza bakmanın sizde bırakacağı ikinci kötü etki ise beyninizi reaktiflik için programlıyor olmanızdır. Uyanır uyanmaz telefonunuzda ya da sosyal medyanızda kötü bir mesaja, iletiye denk gelirseniz günün geri kalanında kötü bir modda kalabilirsiniz. Sabah uyandığınızda hipnotik bir beyin durumunda olduğunuz için bu tarz içeriklerden her zamankinden çok daha fazla etkilenirsiniz ve asla kaliteli bir gün geçiremezsiniz. Zihninizi açmak, gözünüzü ve uykunuzu daha kaliteli bir hale getirebilmek için geliştirebileceğiniz bazı basit alışkanlıklar var. Örneğin benim günümü optimize etmek için her sabah yaptığım on alışkanlığım var. Aynı zamanda uykumu maksimize etmek ve daha yararlı bir hale getirmek için de gece rutinlerim var.
Öncelikle uyuyacağım odanın çok karanlık olmasına ve ışık alabilecek açık bir noktanın kalmamasına dikkat ederim. Bunun için karartma perdeleri kullanıyorum. Oda ısısı benim için önemlidir. Nefes egzersizleri yapıyorum ve mümkünse meditasyon. En önemlisi ise yatmadan en az bir saat önce telefonumla ilişkimi kesiyorum. Herhangi bir ekrana dokunmuyorum. Çünkü bilirsiniz ekranlar mavi ışık yayarlar. Ve hepinizin de bildiği gibi gece uyurken salgılanan ve vücudumuzda olağanüstü hücre iyileştirme etkisi olan melatonin hormonunun salınımını engellerler. Mavi ışıklar ne yazık ki bu hormonun salınımını engelliyor. Yaptığım bir diğer önemli gece rutini ise ertesi gün yapmak istediğim üç kişisel, üç de profesyonel hedefi yazmak. Böylece sabah uyandığımda hayatım için bir vizyona sahip oluyorum. Bu üç kişisel, üç de profesyonel hedefi yerine getirmek de benim için günü kazanmak oluyor. Bu hedeflerden en az birini yerine getirmeden de telefonuma dokunmuyorum. Bu benim için prensip oldu. Bu kısa vadede geliştirilebilecek bir alışkanlık değil. Bunu yapmak her zaman kolay olmuyor. Biraz zaman ve pratik gerektiriyor. Siz de bu alışkanlığı kazanmak için hemen bu geceden başlayabilirsiniz. Sadece bir haftalığına telefonunu uyuduğun odanın dışına bırak. Uyumadan önce de en az bir saat dokunmamaya çalış. İlk bir saatte termostat olmaya çalış, termometre değil. Size verebileceğim en iyi tavsiye şudur. Hayatınızda bir termometre değil, termostat olmaya çalışın. Peki bu ikisinin arasındaki fark nedir? Termometre ortama ve çevreye göre tepki verir. Bu yaşamlarınız için uygun bir yol değildir. Her şeye tepki verebiliriz. Havanın sıcak ya da soğuk olmasına, müşterilerimizle yaşadığımız diyaloğa ya da eşimizle aramızda geçen bir olaya. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki en mutlu insanlar mutlu olmanın kendi ellerinde olduğunu düşünüyor. O halde bu kontrolü kendimiz dışında bir nedene bağlayamayız, değil mi? Mesela eşinize, arkadaşlarınıza, işinize ya da ekonominin kötü gidişine, yani bir termometre ortama tepki verir. Oysa termostat öyle değildir. Termostatın amacı belirlediği ortamı ayarlar ve sıcaklığını kontrol eder. Düşüncelerinin kontrolünü ele alıp ortamı kendi isteklerin doğrultusunda ayarlamalısın. Mutlaka kendi termostatın olmalıdır. Çünkü gelişen bir zihne sahip olmak ancak bunu gerektirir. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olarak bildirimlerinizi aktif etmeyi unutmayınız.